Kahraman mı kaldı ülkede ya?
Nedir abi? Ne anlatmak istedin?
Ülkede kahraman var mı?
Ne anlatmak istedin abi?
Ya ülke bitmiş, okey dolanıyor abi. Ben okey atacağım.
Abi
Zar ne kadar varsa
sarı sekizlinin ikisi çıkmış. Herhalde sen sarı sekizliye okey'e mi dönüyorsun?
ben bilmem abi. Ben bilmiyorum. Ben sinek altılısına hastayım ben yani mesela.
Sinek altılısına hastasın.
Evet.
Abi her şey güllük gülistanlık diyen vatandaşlarımız var. Onlar...
Ya o zaman evlerini kapılarını bu Suriyeli göçmenlere açsınlar abi.
Hı?
Güllük gülistanlık değil mi?
Tamam abi halka...
Açsınlar abi. Açsınlar. Suriyelilere açsınlar. Güllük gülistanlık değil mi?
Evet.
O zaman kapılarını açsınlar. Kapılarını açsınlar, bu Suriyelileri barındırsınlar. Yazık değil mi? Günah değil mi bu göçmenlere? Afganlara, Pakistanlara. Git Arnavutköy, Boğazköy'e git, gir bakayım hele. Küçük Afganistan olmuş, küçük Suriye olmuş. Siz bunu biliyor musunuz? Burada röportaj yapmayın. Gidin orada yapın, orada.
Bizim bulunduğumuz semtlerde de varlar, merak etme.
Orada yapın abi, gidin.
Mahalle mahalle.
Gidin orada yapın. Orası küçük Afganistan, küçük Suriye, küçük Pakistan olmuş, küçük Hindistan olmuş. Millet artık Hinduca öğreniyor. Pakistan bilmem kaç tane dil öğreniyor.
Sadece o senin saydığın semtler değil efendim. Başka semtlerde de var.
Nerede? Esenyurt'u saymıyorum.
Zeytinburnu'na git, Esenyurt'a git.
Esen City.
Hı.
Onu saymıyorum zaten abi. Ora bitmiş zaten. Ama Boğazköy de okey'e dolanıyor şu an. Tamam mı? Orada şimdi belediye başkanı Afganları koysun, yemin ediyorum kazanır. Bak samimi söylüyorum.
Afgan aday olsa kazanır diyorsun.
Git abi, ben emlakçılık yapıyorum. Git Kırklareli'ne Afganlar, Suriyeliler yemin ediyorum var ya nasıl yer alıyorlar biliyor musun? Ya bok gibi para var bu adamlarda. Ben bilmiyorum. Nereden buluyorlar bu parayı abi?
Bizde niye yok?
Ya biz şükretmesini biliyoruz abi.
Onlar şükretmesini bilmiyorlar.
Yok onlar şükür, onlar farklı şükrediyorlar abi.
Onlar şükürsüz diyorsun yani.
Ya biz şükretmesini bilmiyoruz abi. Biz beceremiyoruz.
Ha biz şükürsüzüz.
Bilmiyoruz abi, bilmiyoruz. Yani biz günah işliyoruz.
Nasıl şükredersek ne olur?
Abi şükredersek hiçbir şey olmuyor abi.
Düzelir mi her şey?
Çalışırsan oluyor ama bu ülkede 10 milyon, 15 milyon sığınmacı olduğu sürece bu ülke hiçbir zaman hiçbir yere gelemez. Ben bunu açık ve net söylüyorum. Bu ülkede 15 milyon sığınmacı olduğu sürece bu ülke hiçbir zaman hiçbir yere gelemez. Bu ülkede hukuk var mı? Yok. Şimdi sen hukuken adamı alıyorsun içeri. Doğru mu? Ama adamı dışarı çıkaracak. Hukuk diyor ki buna salın diyor. Hukuk diyor ki salın. Ama bazıları diyor ki salmayın diyor. Nasıl bir hukuk ya? Böyle hukuk mu olur? Çifte standart hukuk olmaz.
Şeyden mi bahsediyorsun, bu Can Atalay'ın kararından mı?
Evet, evet.
İkinci defa Anayasa Mahkemesi karar verdi.
Tabii ki.
Kararının üstünde durdu.
Anayasa nedir abi? Anayasa nedir?
Tartışılamaz.
Anayasa demek Türkiye Cumhuriyeti demektir. Doğru mu?
Öyle.
He. Sen şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımıyorum diyorsan, kim onun altına imza atıyorsa, Yargıtay mı, 13. Ağır Ceza mı, kim olursa olsun fark etmiyor. Bu altına imza atanlar hepsi Anayasa Mahkemesi tarafından yargılanmalıdır. Yargılanmalıdır. Yargılansın yani bunlar. Ya böyle bir şey var mı ya?
Yani anayasal düzene karşı bir hareket mi bu?
Evet, tabii ki. Ama Tayyip Erdoğan ne dedi? Dedi ya ben anayasayı ben tanımıyorum dedi.
Beğenirsin, beğenmezsin. Beğenmeyebilirsin kararı.
Kardeşim, abi bu ülkede Şu an ben tahminim 90 milyon insan yaşıyor.
Ama uymak zorundasın anayasal olarak.
Mülteciler de kat hemen hemen 90-95 milyon insan yaşıyor.
Hı. Evet.
Sırf İstanbul'da 25 milyon insan yaşıyor abi. Doğru mu? Peki sen bu ülkede hukuk olmazsa, şimdi bu ülkede laiklik ne demektir abi? Laiklik nedir?
Devletin işlerine yapmadan.
Dil, din, ırk ayrımı yapmadan insanları bir arada tutmak demektir.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Peki şu an bu oluyor mu? Oluyor mu?
Oluyor mu? Oluyor mu?
Bence olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor abi.
Neden olmuyor?
Neden olmuyor biliyor musun? Ben açık ve net söyleyeyim mi abi?
Söyle abi.
He.
Açık ve net söyle abi.
Açık ve net söylüyorum. Diyorum ki şu an hükümette kim var?
Kapalı söyleme abi.
Ben hükümetin tarafından konuşsam burada polis de beni alamaz, savcı da beni almaz, kimse de bana karışamaz. Ama ben hükümete muhalefet yaptığım zaman beni burada hemen alırlar. Doğru mu? Çünkü ben muhalefetim. Çünkü ben terörist oluyorum hemen. Ben bir de 2-0 geliyorum abi. Ben Dersimliyim. Tamam mı abi? Bir Aleviyim, iki Dersimliyim. Ben 2-0 geriden geliyorum zaten. Beni zaten burada bir şey olsun tık seni almazlar, beni alırlar zaten.
Potansiyel suçluyum diyorsun yani.
Beni suçluyorlar abi. Ben suçlu değilim.
Hayır sen değilsin de potansiyel suçlu olarak gözüküyorsun.
Beni suçluyorlar. Öyle görünüyorum. Ben değilim ama. Belki sen suçlusun ama ben suçlu gösteriliyorum. Anlatabildim mi abi?
Anladım abi.
Heh, olay bu.
Çok iyi anladım.
O zaman ne yapmak lazım? Bu ülkeye demokrasi gelmezse, demokrasi de ben diyorum ki siyasetçilerin hepsi üç kağıtçıdır. Hepsi. Adam gibi o maaşı almayın lan. Almayın. Burada halkın menfaati için ne yapıyorsanız yapın. Onlara var ya ben yemin ediyorum asgari ücret bile vermeyeceğim.
Görelim diyor.
Maaşsız gidip orada milletvekili yapsınlar abi. Bu kadar basit. O zaman adam olsunlar. O zaman adam olacaklar abi. Milletvekillerine maaşı, sigorta, migorta hiçbir şey vermeyeceksin abi. Milletvekili değil mi abi? Seni savunuyorsa madem halk için oraya çıkmışsın kardeşim, onlara ne maaş vereceksin, ne sigortasını yapacak, kendi ceplerine karşılasınlar. Madem o kadar halkı düşünüyorlarsa halktan geçinmesinler. Halktan geçinmeyecekler.
O zaman siz buyur abi.
Bir de bir şey daha söyleyeyim. Ben bir şey daha söyleyeyim. Bizi seçenlere böyle diyorlar. Ya belediye başkanı geliyor böyle duruyorlar ya. Ya kardeşim sen onu seçmişsin, o sana böyle dursun ya. O sana dursun ya.
Asil benim diyorsun.
Tabii ki. O kimdir?
Vekildir.
Ben onu seçmişim. Ben onu seçmişim.
Hizmetini yapacak.
Bana hizmet etmek zorunda. Hizmet etmek zorunda.
Karşılığını alıyor çünkü diyorsun.
Parasını da alıyor.
Evet.
Cukkaları da götürüyor. Gidin bak. Ben bunu iddia ediyorum. Bankaları hırsızlar soymasın. Gitsin belediyenin veznelerini soysunlar. Bence. Orada dönen dolap başka yerde dönmüyor. Gidip belediyeleri soysunlar abi. Ne gereği var yani?
Peki abi 2024 yılından beklentin ne abi?
Saygılar sunuyorum. Beklentim 2024 yılında beklentimi sana söyleyeyim mi abi? Bak yılbaşı geldi değil mi?
Evet.
17.002 lira mı oldu?
Evet. Şimdi ben onu soracaktım.
Asgari ücret. 17.002 lira oldu değil mi? 2 lirayı niye koydunuz? Bu bir. Bu bir.
Neden koymuş olabilirler?
Bence bozuk para yok yok hesap değil.
Bozuk para bak bak. Şimdi sen eski 1 liralara bak, bir de yeni 1 liralara bak.
Hı.
Gramaj farkı vardır. Şimdi yine para, orada da para var sen.
Maliyeti çünkü daha fazla.
Tabii.
Hı.
Şimdi abi ben sana söyleyeyim mi? 2024'te ne bekliyorum? 17 bin lira oldu ya.
Evet.
Bak elektrik, doğalgaz, her şeye zam gelecek bak.
Yediğin içtiğin,
Her şeye bak, millet bunun farkında değil. Bak bu zam yapmasalardı, enflasyonu düşürselerdi, enflasyonu %1'e düşürselerdi, emin ol o maaş orada kalsaydı, yemin ediyorum bu millet tamam derdi yani.
yani maaşlara zam gelmesi çözüm değil.
Değil abi. Bak tam tersine.
Enflasyon tetiklenir mi?
Enflasyonu tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle öyle olacak. Bak şu an borsayla oynuyorlar. Ha bak açın, yabancılar geliyor. Borsayla birkaç tane şarlatan oynuyor. Borsayı düşürüyorlar. Patır patır hisse alıyorlar. Milletin aklıyla oynamasınlar. Zannetmesinler biz bunu bilmiyoruz. Akıllı insanlar biliyor. Okumuş insanlar biliyor. Ama okumamış, yazmamış, kültür seviyesi düşük. Tamam mı? Birinin ağzından çıkan laflara bakan insanlar bunu bilmiyor abi. Bilmiyor yani.
Evet.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Ama biz uyanmışız zaten.
Anladım abi.
Bu millet gece yatmış, sabah kalkamamış bir millettir. Bir toplum, bu toplum böyle bir toplum. Gece yatmış abi, sabah hala uyanamıyor. Daha hala uykudalar. Ama uyanacaklar. Ne zaman uyanacaklar biliyor musun?
Ne zaman?
Ne zaman? Biri sana iğne böyle dürttüğü zaman uykuda da olsan uyanırsın, doğru mu?
Uyanırız.
O zaman uyanacaklar.
Yani kendine dokunduğu zaman mı?
Tabii ki. Bizim toplum böyle bir toplum abi. Maalesef böyle bir toplum.
Yani şunu mu diyorsun? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mı diyorlar?
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın değil abi. Bu toplum bunu aşması lazım bak. Bu topluma var ya dokunan abi, ekmeğe zam geliyorsa herkese dokunuyor. Doğru mu? Domatese, salçaya, bibere, aklına gelirse ete, neye gelirse gelsin zam herkese dokunmuyor mu?
Dokunuyor.
Fakire en fazla kime dokunuyor abi?
Fakire.
Fakir fukaraya dokunuyor. O zaman ne yapmamız lazım? Ya abi almayın ya. Ya almayın. O marketler var ya. Almayın abi, domates bir tane alın. İhtiyacınız kadar alın.
Benim param var alıyorum, sen alamıyorsun. Adam öyle diyor. Adam diyor ki benim param var.
Senin paran var mı abi?
Ha, yok yok, adam öyle diyor.
Misal diyor, misal diyor.
Paran var mı?
Şimdi devlet, şimdi seçimden sonra sen bak nasıl zincir marketlere cezalar basacak. Sen seçimden sonra. Abi bu ülke Muhammed'i bir dakika.
Bak bak bir dakika bir dakika. Sen şimdi burada bir dakika sen öyle para bak bak. Çok yanlış konuşuyorsun.
He.
Gel şurada ekmek arası balık kaç para?
Adam 120 lira diyor.
Niye yiyor?
Değil mi? Sana ne diyor?
Bir dakika git Yunanistan'da o kadar değil biliyor musun sen?
Ben malımı öyle satarım. Nerede?
Yunanistan'da.
Yunanistan benim yarımı kadar. Yunanistan nüfusu ne? 9 milyon nüfusu var. Sen 16 milyon.
Tam sen neyi savunuyorsun şimdi? Neyi savunuyorsun?
Ben şöyle, bu ülke kim la ilahe illallah değilse Muhammed'in ülkesidir.
He. Peki
Herkes Müslüman, herkes yaşayabilir, özgürdür.
Suudi Arabistan'da BAE'de niye konuşmuyorlar böyle senin gibi?
Niye konuşmuyorlar?
Ben onlara korku.
Sen bak burada Filistin için burada eylem yapıyorsun. Oradakiler niye yapmıyor?
Ben bütün
Niye yapmıyor Katar'dakiler? Öyle konuşma.
Muhammed'in ümmetine söylüyorum.
Ezbere konuşuyorsunuz.
Ha bir de sen
O kadar
Ezbere konuşuyorsunuz.
şimdi
Filistin'i olayı canını yakıyorsa git Hamas'a katıl.
Ezbere konuşmayın. Ateş var mı abi?
Burada ne işin var, git Hamas'a katıl.
He. Gel seni gönderelim
nereye?
Burada Filistin için
Filistin'e.
Devlet göndersin giderim.
ağlayacağına git Hamas'a katıl, Hamas'a.
Bir dakika, ne?
Burada boş boş konuşma.
Devlet.
Ya devlet askere karışır.
Bak siz ortalığı karıştırıyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika,
Yok, burada boş
Sen ortalığı karıştırdın.
ortalık karıştırma yok.
Sen.
Ortalık karıştıran kimse yok. Bir dakika.
Sen
Abi ben
Bir dakika.
ortalığı
Bak
bir dakika
karıştırdın.
bak dayıcım sen beni bir dinlesene.
tutacağına git Hamas'a katıl
Sen diyorsun ki.
Bu adam sana bir şey dedi mi?
hadi.
Bu adam sana bir şey dedi mi?
ben diyorum ki Muhammed'in bir dakika
Bu adam sana bir şey dedi mi? Adam sana bir şey dedi mi? Dedi mi?
desin demesin.
Sen niye ortalığı karıştırıyorsun o zaman?
Ben diyorum ki bu ülke Muhammed ümmetin ülkesidir.
Ortalığı sen karıştırıyorsun.
Herkes
Ya bu adam ağzını bile açmadı. Sen niye bu adama kalkıyorsun, o kelimeyi kullanıyorsun?
ne ben adama ne dedim ki ağzını açın.
Sen diyorsun ortalığı karıştırdın diyorsun.
Ne yapmamız gerekiyor beyefendi?
Abi
Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ben ortalığı karıştırıyorum ya. Ne yapmamız gerekiyor?
Ortalığı karıştıran kendisi de.
şimdi devlet bir dakika.
Hayır, ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi devlet sana özgürlük.
Şimdi bu adam bu mikrofonu kime tutuyor?
Ya bir dur konuşayım ya. Ya dur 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 sen bana tutuyor bana dur konuşun.
Mikrofonu kime tutuyor? Kime? Sana değil, halka tutuyor, halka.
Ben de halkı.
Sen halk olduğunu bilmiyorsun bile.
Bak ben de diyorum ki.
Halk sorununu anlatsın diye.
Şşt, bir dakika ben de
Yoksa kimse
Bu adam geliyor burada bak,
diyorum ki.
olmak için burada konuşmuyor.
aç, susuz belki kalıyor.
Ya kim aç ya? Herkes para yiyor ya.
Geliyor burada. Sen kaç yaşındasın?
73 yaşındayım.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Aç.
12, 7 bin, 8 bin lira alıyorum.
Ne kadar kira veriyorsun?
Kira vermiyorum.
Peki senin çocuğun ne yapacak?
Sen bana bir bak.
Çalışıyor.
Peki onun çocuğu ne yapacak?
Kimse aç değilsin. Bir dakika, bir dakika. Kimse aç değilsin diyorsun değil mi?
Onun çocuğu ne yapacak?
Bak sabahtan beri simidi kızı kızı kim ki param gitmesin.
Tabii.
Ne tabi?
Abi ben abi Türkiye Cumhuriyeti'nde aç yoktu.
Lan ben depremden gelmişim, anam ağlamış burada. Kimse yardım etmiş. Ne yoktur.
Versene o maaşını.
Hadi.
Çıkar maaşını ver.
Ver hadi. Ver.
Aç yok, aç. Bu adam aç. Ver maaşını.
Ver paranı da yemek yiyemesin
Ver.
Niye çalışmadı?
bana hadi.
Versene.
Ne?
Cebinde 1 lira yok gelmişsin AK Parti'yi
Lan yaşım 49 almıyorlar, almıyorlar.
Versene maaşını.
savunuyorsun.
Yaşım 49 almıyorlar.
Ya bir laf söyledi ki hepsi.
Konuşma.
Cebinde 1 lira paran yok gelmiş AK Parti'yi
Lan yaşım 49 almıyor, almıyor.
Ya şimdi
savunuyorsun
Yaş, abi bir
ben
ya.
dakika. Bir dakika sen ben...
savunmuyorum ben.
Çıkar lan çıkar, 2000 lira çıkar.
Neye çıkaracağım?
Boş boş AK Parti'yi savunma bana. Çıkar ya. Çıkar 2000 lira çıkar hadi. O kadar zenginsin, toksun ya.
Niye çıkarım ki?
Bak benim cebimde para var ha.
Üstüne başına bakıyorsun.
Bak benim cebimde para var.
Allah
Dilenci gibisin lan.
Ben seni savunuyorum.
versin daha çok.
Sen var ya burada garibanı savunuyorsun.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Ben depremden geldim, tamam mı? Bir dakika herkes sustu.
He, sus.
Ben 4 ay ben şeyde kaldım. Yurtta kaldım. Yani şimdiki vali geldi dedi ki herkes dedi memlekete gitmek isteyenlere dedi, tamam mı? İyi dinle bak. Konteyner verecek. Burada kalanlara dedi 3'er bin lira kira yardım yapılacak dedi mi? Dedi. Peki niye bir ay verdi de daha vermediler?
Gitti söyle diye vermediler.
Ya hangisine söylüyorsun? Kime söyleyeceksin? Kimi kime şikayet edeceksin?
Bana diyeyim para çıkar. Ne çıkaracağım para? Para mı benim? Benim gönlüm zengin ya. Aç da dursam kuru soğana yumruk vururum.
Gönül zenginliği karnını doyuruyor mu? Gönül zenginliği karnını doyuruyor mu?
Gönül zengini karnını doyuruyor mu?
Doyurur.
Ya bırak sen de boş konuşmayın ya.
Şükür edin, şükür.
Ne? La tamam her zaman şükredeceğiz. Allah'a şükür de.
Kime şükredeceğiz?
Ne zamana kadar şükür?
Yaradan bizim karnımızı doyurur.
Yaradan'a şükredeceğiz.
Şükür edeceğiz.
Peki yetki elinde olan kullar hata yaptığı zaman ne yapacağız?
Ya Türkiye'de hiçbir şey olmaz.
Yine mi? He? Nasıl hiçbir şey olmaz?
Hiçbir şey olmaz.
İyi mi yani şu anda durumlar?
He, rahatsız değil mi?
İyi, iyi, iyi.
He?
Burada bak, senin gibi insanlar yüzünden millet bu haldedir ha.
Geçim durumları iyi mi?
Niye?
Senin gibi böyle, senin böyle tuzun kurudur. At gözlüğü takmışsın ya. Senin gibi böyle at gözlüğü takanların yüzünden millet bu haldedir ha.
Ben senin yaşında ekmeği tuza batırı yedim, çalışıyordum, iş yap.
Şimdi niye yemişsin?
Maşallah. Şimdi de tuzun kuru,
Şimdi niye yemişsin?
Emekliyim,
ekonomi güzel oğlum,
Ne?
devlet maaş verir.
millet açlıktan ölüyor lan.
Demek bana niye bağış vermiyor peki?
Devlet maaş verir.
Bana da, ben de depremzedeyim, bana da versin.
Ekonomi güzelmiş.
Tamam da şimdi
Bana da versin, bana niye vermiyor? Ben depremzedeyim, Malatya'da gelmişim.
emekli olaydı vereydi, çalış.
La ne alakası var kardeşim? Ben depremzedeyim, bana bakmak zorunda adam. O değilse.
Adam, bir dakika, adam şeyde,
O kadar paralar boşuna mı toplandı? Ne oldu o depremzede paraları?
He, bizim para, bize gelen paralar ne oldu abi?
Ne oldu o depremzede paraları?
bir dinle, adam Kastamonu'da, adam,
AK Parti cebine attı.
Seçim öncesi geldi bize bir parmak verdi.
ya, dur.
Yurda attı, seçimden sonra yurttan çıkarttılar be.
Adam Kastamonu'da ahırları yanıyor.
Tayyip hepsini o paraları cebine attı, cebine.
Bak seçimden önce, bak seçimden önce bizi oraya aldılar, seçim bitti oradan çıkarttılar.
Git devlete, devlete git.
Buna ne diyeceksin?
Gidin devlete uçuşa.
Ya bırakın ya.
Ortalığı karıştırıyorsun şimdi devlet.
Ya ortalık karıştırmıyor.
He.
Devletmiş.
Kim ortalığı karıştırıyor?
10 tane dairen var, kafan rahat yani.
Kim diyor 10 tane daire?
Tuzun kuru
Sen dedin.
Dedim mi 10 tane daire?
tuzun kuru atıp tutuyorsun rahat rahat.
Allah Allah.
Devlet böyle, devlet böyle.
Ha, siz değilsiniz ki versin yiyek otura çalışma.
Zaten bu ülkeyi anasını ağlatan devletin
Gidin çalışın. Gidin çalışın.
La benim burada kalacak yerim yok.
başındaki insanlardır.
Ben her akşam bir dakika. Beni dinle beni.
Sen ye.
Bak beni dinle bak. Ben burada kalacak yerim yok. Her akşam ben 150 lira internete para veriyorum. İnternette kalıyorum ha.
Abi git devlete de ki ben böyle.
Devlete gideyim kardeş, yok diyor adam, yok diyor.
Neydi, ben mi vereyim sana?
O zaman param var diyorsun, ver o zaman.
Ben sana dedim mi param var ya?
E sen demedin mi benim 10 tane dairem var? Bir daireni ver, ne olur yani.
Ya bir dairem var benim.
Ya bırak, 12 tane dairem var, 10 dairem var dedin sen. Bir daireni bana ver.
Ancak kendi yandaşlarına bakıyor AK Parti ha. Kendi yandaşlarına bakıyor AK Parti.
Hadi.
Konuşturtma beni.
İçtiğin sigaraya bak hele bak, tütün bile değil ha.
Şerefsiz tütün, yemin ediyorum.
Kaçak. Devletten vergi kaçırıyorsun,
Olan yok.
Ha,
vergi.
Olan yok, evde tütün doldururum.
kaçırıyorsun.
Olan sana. Vallahi tütün doldururum.
Ha.
Tütün içiyorum ya.
Dayı sen Bu sorana cevap versene.
He, ben en iyisi kaçarım.
Sen bu adamın soruna cevap ver.
Hadi konuş hadi konuş hadi.
Cevap ver, cevap. Cevap ver. Dur gitme, dur dur.
Ne bırak hadi. Hadi.
Bu adam halk halk bak. 10 tane
Eyvallah, teşekkür ederim. Tamam.